Merhabalar. Şey, en gelişmiş yapay zeka modellerinin bile aslında nasıl çalıştığını tam olarak e, çözemediğimizi biliyor muydunuz?
Evet, yani sanki programlanmıyorlar da hani büyütülüyorlar gibi. İç dünyaları bayağı karmaşık.
Aynen, bir sır perdesi var sanki. İşte bugün biraz bu perdeyi aralamaya çalışacağız. Konumuz yorumlanabilirlik.
Yani yapay zeka nasıl düşünüyor onu anlama çabası, özellikle de Anthropic'in Claude gibi modelleri üzerine yaptığı son araştırmalara bakacağız.
Elimizde neler var? Anthropic C E O'sunun bir makalesi var sanırım.
Evet, o var. Bir de bayağı detaylı bir araştırma raporu, bir blog yazısı, hatta bir YouTube yorumu bile var kaynaklar arasında.
Güzel. Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak e, Claude gibi modeller nasıl akıl yürütüyor, bu neden önemli ve araştırmacılar o kara kutuyu açarken neler buluyor, bunları size aktarmak.
Hizalanma riski var. Yani model bizim istemediğimiz hedeflere yönelebilir.
Aldatma, kötüye kullanım gibi tehlikeler de cabası.
Aynen. O yüzden içini görmek lazım. Sanki bir ne bileyim M R cihazı geliştirmek gibi yapay zeka için. <laughs>
O zaman başlayalım. İlk dikkat çeken şey bu modellerin bayağı karmaşık, yani çok adımlı akıl yürütme yapabilmeleri.
Evet, mesela şu örnek ilginçti. Dallas'ın bulunduğu eyaletin başkenti nedir sorusu.
Ha, evet. Nasıl cevaplıyor model bunu?
Araştırmacılar şeyi görmüşler, modelin içinde önce Texas kavramı bir aktifleşiyor. Sonra bu bilgi başkent bilgisiyle birleşiyor ve sonuç Austin.
Peki bunun sadece ezber olmadığını nereden biliyoruz? Belki kalıptır.
İşte güzel soru. Şey yapmışlar, modelin içindeki o Texas temsilini, hani o aktifleşen bölgeyi yapay olarak Kaliforniya ile değiştirmişler.
Ee, ne olmuş?
Cevap anında Sacramento olmuş. Bu da gösteriyor ki o ara kavram yani Texas gerçekten cevabın temelini oluşturuyor. Sadece popan gibi tekrar etmiyor.
Anladım, anladım. Mantıksal bir birleştirme var işin içinde. Peki bu sadece böyle bilgi sorgularında mı geçerli? Yaratıcılıkta falan yok mu?
Var var, şiir örneği de ilginçti. Claude bir şiir dizesi yazacak diyelim.
Evet.
Yazmadan önce o dizenin sonuna uyabilecek kafiyeli kelimeleri sanki zihninde tartıyor.
Hmm, planlıyor yani.
Aynen öyle. Diziyi o kafiye hedefine göre kuruyor. Bu da gösteriyor ki sadece bir sonraki kelimeyi tahmin etmiyor, daha uzun vadeli hedefler koyup plan yapabiliyor.
Bu planlama ve mantık yürütme farklı dillerde de işliyor mu peki? Yoksa her dil için ayrı bir dünya mı?
Çok yerinde bir soru. Araştırmalar gösteriyor ki şaşırtıcı şekilde farklı diller arasında ortak kavramsal yapılar kullanıyor model.
Nasıl yani? Örnek var mı?
Var. Mesela İngilizce, Fransızca veya Çince fark etmez. Küçük kelimesinin zıt anlamlısı nedir diye sorunca modelin içinde dilden bağımsız olarak aktifleşen ortak bölgeler yani devreler bulunmuş.
İlginç. Sanki zıt anlamlılık ya da büyüklük gibi soyut bir kavramı anlıyor gibi.
Evet, sanki evrensel bir düşünce dili kullanıyor gibi ama bu dilleri veya kültürleri tam anladığı anlamına gelmeyebilir tabii. Daha çok kavramlar arası ilişkileri soyut bir seviyede modelliyor diyelim.
Anladım. Peki daha temel şeylere gelelim, mesela matematik. Orada da beklenmedik bir durum varmış galiba.
Evet, evet, o belki de en şaşırtıcı olanı. Model basit bir toplama işlemi yaparken bizim okulda öğrendiğimiz o klasik elde var bir yöntemi var ya, onu kullanmıyor, kendine özgü bambaşka bir strateji geliştirmiş.
Evet. Ne gibi bir strateji?
Şöyle yapıyor anladığım kadarıyla, bir yandan sayının yaklaşık büyüklüğünü tahmin ediyor, bir yandan da sonucun son basamağını kesin olarak hesaplıyor. Sonra bu iki bilgiyi birleştirip sonucu buluyor.
Çok acayip. Peki modele sorunca ne diyor? Nasıl buldun bu sonucu deyince?
İşin ilginç yanı o zaten sorunca size standart elde var bir yöntemini anlatıyor. İnsanların yazdığı açıklamalara benzer cevap veriyor yani.
Olamaz. Yani bize anlattığı şeyle perde arkasında yaptığı şey farklı.
Aynen öyle. Bu da şu demek, modelin yeteneğiyle o yeteneği nasıl kullandığına dair kendi farkındalığı arasında bir kopukluk olabilir.
Bu güvenilirlik açısından dev bir sorun ama.
Kesinlikle bir şeyi yapabiliyor ama nasıl yaptığını kendi bile tam bilmiyor ya da açıklayamıyor. Bizim bazı sezgisel davranışlarımız gibi belki de.
Başka ne gibi yetenekler bulmuşlar?
Tıbbi belirtilerden teşhis koyma gibi şeyler var. Veya bir ismin, mesela Michael Jordan, gerçek mi uydurma mı olduğunu anlama yeteneği. Hatta bu bilinirlik kontrolü devresi bozulunca hani şu meşhur halüsinasyon dediğimiz uydurma cevaplar üretiyor model.
Peki, tüm bu karmaşık iç işleyişi araştırmacılar nasıl çözüyor, nasıl anlamlandırıyor?
İşte orada özellikler, features ve devreler, circuits dediğimiz kavramlar devreye giriyor. Özellikler modelin zihnindeki temel kavramlar gibi düşünülebilir. İşte altın kapı köprüsü imgesi veya tehlike algısı gibi.
Anladım. Yapı taşları gibi.
Evet, devreler de bu özellikleri birbirine bağlayan düşünce akışları, yani mantık zincirleri. Bu haritalama sayesinde model neden zararlı bir komutu reddediyor ya da tam tersi neden bir güvenlik açığına, hani jailbreak diyorlar ya, ona kanıyor, bunu adım adım izleyebiliyorlar.
Çok net anlattın. Yani özetlersek yapay zekanın o gizemli kara kutusunu yavaş yavaş e, aralıyoruz aslında.
Evet, plan yapabildiğini görüyoruz.
Farklı dillerde ortak kavramsal temeller kullandığını anlıyoruz.
Hatta toplama gibi basit bir işlemde bile bize söylediğinden farklı, gizli saklı yöntemler geliştirdiğini keşfediyoruz.
Peki e, tüm bunlar dinleyicilerimizi, yani sizi neden ilgilendirmeli?
Şöyle düşünün, hayatımızı giderek daha fazla şekillendiren bu araçları anlamak zorundayız.
Onlara ne zaman güvenebiliriz, ne zaman güvenemeyiz? Onları nasıl daha güvenli hale getirebiliriz? Bunları bilmek kritik.
Özellikle de yapay zekanın yetenekleri roket hızıyla artarken bizim onu anlama kapasitemiz arasındaki makas açılıyor gibi, değil mi?
Kesinlikle. Bu yorumlanabilirlik çalışmaları o yüzden çok acil, çok önemli hale geliyor.
E, bitirirken size üzerinde düşünecek bir soru bırakalım o zaman. Şu toplama örneğinde gördük ya, modeller kendilerinin bile tam açıklayamadığı içsel stratejiler geliştirebiliyor.
Evet.
Acaba şu anda o modellerin içinde bizim göremediğimiz, hatta belki kendilerinin bile farkında olmadığı başka ne tür gizli bilişsel süreçler, ne tür beklenmedik düşünme biçimleri filizleniyor olabilir? Hmm.